Herkese selamlar, sevgiler. Ben Mustafa Karkin, Didim Turpa Emlak'tan. Bugün de sizlere Efeler Mahallesi'nde üç yüz yetmiş metre arsa içinde şahane bir villanın tanıtımını yapacağım. Bu villamız sonuna kadar izleyiniz. Birazdan dışarıdan başlayıp iç kısma geleceğiz. İyi seyirler. Evet değerli misafirlerim, bugünkü villamız dört artı bir şahane, süper. Sonuna kadar lütfen izleyiniz. Bu villamız üç yüz yetmiş metre arsa içinde tam müstakil, havuzlu, araç otoparklı, akıllı sistem, rüzgarımız çok. Ben çevreyi sizle hemen bir paylaşmak istiyorum. Gel kardeşim, çevreyi bir değerli misafirlerimize göstermeden önce söylenecek o kadar çok şey var ki bu villa için. İnanın bazılarını es geçebiliriz. Dış cepheden tutun da iç kısmındaki kullanılan işçilik mükemmel. Ben bayıldım, ben bayıldım. Bu villamız dört artı bir. Didim Efeler Mahallesi'nde üç yüz yetmiş metre arsa içinde tam müstakil. Havuzumuz, araç otopark yerimiz, yaya girişimiz, güvenlik kamera sistemimiz, akıllı sistem. Villamızda yok yok kalite, altını çiziyorum. Net söylüyorum, altını çiziyorum, birinci sınıf. Tebrik ediyorum müteahhit firmayı. Tebrik ediyorum. Şimdi araç otopark yerimizi de bir değerli misafirlerimize gösterelim. Mikrofonumu böyle biraz tutayım. Çok rüzgar var bugün, mevsimin şartları malum. Araç otoparkımız. Geçen bir videoda da bir villanın böyle uzun bir otoparkı vardı. İki araç sığar peş peşe demiştim. Evet, iki araç rahatlıkla buraya sığıyor. Barbekümüz şahane olmuş. Hemen şuraya geçelim. Hemen bugün müthiş bir rüzgar var. Dışarıda müteahhit firmamız da böyle bir duş alanı yapmış. Duş alanı yapmış. Şahane yakışmış. Hemen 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 bu kısmı bu kısmı ben hızlı koşuyorum. <laughs> Evet. <clears throat> Şimdi bu villamıza direkt salona açılmıyor. Kapıyı göstermek istiyorum. Ee, biz içeri bir girelim. <clears throat> Şu yakından alalım. Kapımız dahi o kadar sistemli yapılmış ki bunlar çok önemli. Bakın, kilitliyorum.
Çok sistemli, şifreli, akıllı sistem, akıllı sistem. Dünyanın neresinde olursanız olun kumanda edebiliyorsunuz. Müteahhit firmamız, şimdi nasıl göstereyim ben size? Şimdi e, merdiven altını çok güzel değerlendirmiş. Çok mükemmel değerlendirmiş. Bakar mısınız? Bakar mısınız? Ayakkabılık. Kardeşim lütfen bunları böyle çekelim, böyle çekelim. Bakar mısınız? Merdiven altını, yan kısmını o kadar güzel özene bezene, büyük ihtimalle yüzde doksan dokuz nokta dokuz özel bir çizim var burada. Mimari çizim. Bakın merdiven altını görüyor musunuz? Vestiyer, ayakkabılık, şahane, fevkalade. Şimdi burası bizim koridorumuz. Şimdi bu villamızda önemli olan bir de şu husus var. Bir odamız ayrıca var. dört artı bir. Banyomuza bir bakalım. Yerler birinci sınıf. Bu korkuluklar görüyorsunuz birinci sınıf, yakışanı esirgememiş. Güzele güzel olmuş. Alt katta bir banyomuz var. O kadar geniş ki bakın dönüyorum, dönüyorum, dönüyorum. Şahane, şahane, şahane. Mükemmel, mükemmel. Diyecek hiçbir şey yok. Diyecek hiçbir şey yok. Buradan da çıkalım, banyomuzdan da çıkalım. Nereye? Şimdi alt kattayız. Girişte koridorumuz var dedik. Vestiyerimizi gösterdik. Ortak kullanım banyo. Akıllı sistemimizi gösterdik. Ee, burada da yaşlılarımız diyorum ya, yaşlılarımız olabilir, anne babalarımız yukarı in çık olmasın diye ayrıca burada bir odamız var. Yapılan malzememiz, görüntümüz, inanın şahane bir villa. Ben bayıldım bu villaya. Fiyatları alt açıklamalara yazacağım. Kapılarımızı görüyor musun kardeşim? Mükemmel. Şu kapı kollarına bakar mısın? Mükemmel. Birinci sınıf. Birinci sınıf. Söyleyecek bir şey yok. Buradan salona geçmeden kısa bir görüntü daha alalım burayı. Ben salona geçeyim. Mükemmel. Bu villamız üç yüz yetmiş metre arsa içinde tam müstakil dedik. Araç otoparkımız, müstakil havuzumuz, güvenlik kamera sistemlerimiz, akıllı sistem, bir tuşla bütün villamızdaki her şeyi kumanda edebiliyoruz. Bir de o köşeden bu köşeyi alalım. Daha sonra yakın çekim yapacağız. Görüyorsunuz müteahhit firmamız, içi açılıyor insanın. Vallahi içi açılıyor. Yani e, çekim yaptığım e, Beğenerek çekim yaptığım villaların baş kısmını alabiliriz burayı. Evet. <clears throat> Pardon. Şimdi özür dilerim, biraz hızlı oldu. Salonumuz şahane genişlikte. Klima yerlerimizden tutun da efendime söyleyeyim ee, çanak anten vesaire uydu, alarm sistemimiz var. Bir de yakından şu ada masayı bir değerli misafirlerimizle paylaşalım. Şimdi ada masamızın altında bayanların çok sevdiği büyük tencere vesaireleri koyma yerlerimiz. Efendime söyleyeyim. Ayrıca buraya bir masa koymanıza gerek yok. Neden? Çünkü burada oturduğunda, karşılıklı oturduğunuzda hem bayanlar burada yemeğini vesairesini yapar, karşılıklı yemek yiyebilirler. Ve burası da bakalım çok güzel yapmış. Yakışanı yapmış. Masraftan da kaçmamış. Genel bir çekimi alırken de bahçeyi de bir gösterelim. Şimdi biz neredeyiz? Villanın giriş kısmında açık mutfak salondayız. Girişte bir tane ayrıca odamız var dedik. Ortak kullanım banyo. Buradan da ben bir kapısını açayım, bir de gösterelim, yakından gösterelim. Kullanılan malzeme çok önemli değerli misafirlerim. Yani vermiş olduğumuz paraya biraz değmesi gerekiyor. Şimdi bakar mısın? Yani hepsi sistematik, bakar mısın? Şöyle dış çevrede de kısa aldıktan sonra ben kapıyı açayım, yukarı çıkacağız. Kapımızı kapatalım. Elektrikli panjurlu demiştik. Bu villamız akıllı sistem yok yok demiştik. Hemen değerli misafirlerim yukarı çıkarken şu koridor mükemmel, mükemmel, mükemmel. Merdivenlerimizi görüyor musunuz? Geniş, birinci sınıf granit uyum içinde. Bir de çıkarken şöyle tavanı da şöyle çıkarken bir bakalım, bir bakalım. Üst katta da neyimiz varmış? Öyle şahane bir ebeveyn odası var ki, öyle şahane bir ortak kullanım banyosu var ki. Şimdi o köşeden de bu köşeyi çıkışımızı bir gösterelim güzel kardeşimle. Şimdi lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bir tuş yeterli, bildirim zil seslerini de açınız. Diğer videolarımı da paylaşmak ve sizle e, nasıl derler, oran orantıyı daha iyi koyacaksınız. Evet. Şimdi ortak kullanım banyoya bakar mısın? Çocuk odası büyüklüğünde. Bakar mısınız? Kullanılan malzeme, renk uyumu, tavanlar.
Şahane. Bakar mısın? Duşakabine bak. Hay maşallah, hay maşallah. Geriden de çekelim, büyüklüğünü görsün değerli misafirlerimiz. Kullanılan malzemelere bakar mısınız? Ben bunları Didim'de ilk defa gördüm. Kendi adıma konuşuyorum. İlk defa gördüm. Tabii ki bunu açıyorsun, sıcak su falan yani. Evet, şuna bakar mısın? Yapmış. Müteahhit firmanın ellerine sağlık. Tabii ne derler değerli misafirlerim? Ne kadar ekmek o kadar köfte misali. iki milyona da, üç milyona da, dört milyona da, on milyona da villalarımız var. Bir de buradan tekrardan bakın, bunlar ayrıntılı olabilir ama bakın bunlar çok, yani işin özü ayrıntılarda gizli derler. Kullandığı ve özen gösterdiğini gösteriyor. Şimdi ortak kullanım banyodan çıktık. Ee, ebeveyn banyolu yatak odasına girelim. Bir de orayı gösterelim. <clears throat> Pardon. Şimdi girişte ebeveyn banyolu yatak odamızın girişinde bu, görüyor musunuz ebeveyn banyosu ne kadar büyük? Şu alan boş bırakmış. Buraya şahane bir dolap. Müteahhit firmaya diyelim aslında yapabilir. Şahane genişlikte bir ebeveyn banyosu. Şahane, mükemmel. Mükemmel. Metrekare çok geniş, çok büyük. Bakar mısınız? Bak dolanıyorum. Daha burada alan var. Fazla misafirlerimizi yormadan, fazla usandırmadan ebeveyn banyosundan çıkarken oradan şu kısmı da oradan şu kısmı da hemen gördük. Burası ebeveyn banyolu yatak odası ve ebeveyn banyolu yatak odamız dört artı bir demiştik Efeler Mahallesi'nde. O köşeden de bu karşı yatak başlığı gelecek kısmı da çekelim. Villamız çok güzel. üç yüz yetmiş metre arsa içinde tam müstakil, akıllı sistem villa. Araç otopark, havuz, panjur, akıllı sistem, güvenlik kamerası, kullanılan malzeme süper. Ebeveyn banyolu yatak odasından da çıktığımız zaman üst katta üç tane odamız, bir tanesi ebeveyn banyolu.
Üst katta üç tane odamız, bir tanesi ebeveyn banyolu, diğer ortak kullanım. Toplam üç tane banyo, dört tane tele, e, televizyon nereden çıktı? V C. <laughs> Bugün çok yorulduk herhalde. Işıklandırmalarımız, spotlarımız. Bu odamızda da balkonuma çıkış var. Balkonuma derken sanki ben alacakmışım gibi balkonuma, balkonumuza çıkışımız var. Kısa bir görüntü alabilir miyiz diyeceğim. Şuradan villamızın önü açık, önü yol. Ayrıca bu villamız köşe. Değerli misafirlerim, önümüz yol, sağımız yol, köşe parsel. Köşe parsel, buna her zaman diyorum kafa daire derler. Dairelerde, villalarda kafa villa derler. Hemen bu odaya da geçelim hızlı hızlı. Köşeye geçiyorum ki büyüklüğünü görün diye. Tavandan başlayıp yerlere kadar sizlerle paylaşmaya çalışıyoruz. Beni fazla çekmene gerek yok. <laughs> Ne derler? Etrafı, malzemeleri, odayı, büyüklüğünü çekelim. Burada da ayrıca bir odamız var. Dediğim gibi değerli misafirlerim, bakın her biri söylüyorum. Tavandaki ledlerden olsun, aydınlatmalardan olsun, klima bağlantı yerlerinden olsun. Bunlar hepsi detaydır. Yani o kadar çok detay var ki müteahhit firma bu detayları atlamamış. Müteahhit firma bu detayları atlamamış. Hemen aşağı inelim. Bu villamızın bir kapanış konuşmasını hızlı şekilde yapalım. Bilgilendirmelere devam edelim. Videoyu hiç kapatmayalım. Böyle iniyormuş gibi değerli misafirlerim görsün. Alt kısmı tekrardan şu şekilde bir görelim. Evet değerli misafirlerim, mutfak çok güzel. Ben mutfakta kapanış konuşması yapacağım. Mutfak çok güzel. Mutfak çok güzel. <laughs> Evet değerli misafirlerim, ben Mustafa Karkin. Bugün de sizlere Didim Efeler Mahallesi'nde üç yüz yetmiş metre arsa içinde tam müstakil akıllı sistem, havuzlu, müstakil girişli, otoparklı, birinci sınıf şahane bir villanın tanıtımını yapmaya çalıştım. Sizleri yormadan hızlı çekim yapmaya çalıştık. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videolarımdan bilgilendirmek için zil seslerini de açınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.